Bilecik'te 5 yıl önce bir otomobilin çarptığı yaralı kediyi alarak tedavi ettiren hayvansever, 6 ay hayvan hastanesine yatan kediye 4 kez fizik tedavi verdirdi. Beline platin takılan kedi şu an yürüyor. Bilecik Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Halit Gölcan, 5 yıl önce bir otomobil altında kalarak ağır yaralanan kediyi alarak, her türlü tedavisini yaptırdı. Öldü denilen 5 yılda büyük yol kat eden kedi şu an yürüyor. Kedinin 5 yıl önce 6 ay hayvan hastanesinde tedavi gördüğünü, beline platin takıldığı, 4 kez fizik tedavi aldığını anlatan Gölcan, 5 yıl önce bir akşam dükkanımı kapattıktan sonra akşam yemek için evime gittim. Yemeğimi yerken o arada komşularım haber verdiler. Bir kedi arabanın altında paramparça olmuş ölmek üzere, dediler. Hemen gittim ve bu kediyi veterinere götürdüm. Veteriner ağrı kesici iğne vurdu, dedi ki, bunu burada iyi edemeyiz, dediler. Daha sonra ben bunu akşam Eskişehir'e özel hayvan hastanesine götürdüm. Orada iyileştiremeyeceklerini söylediler. Bunu iyileştirebileceğimiz bir yer var mı dedim. Ankara Çankaya'da özel bir hastane var dediler. Orada birkaç tane ameliyat yapan hocalar varmış.
Komşularım haber verdiler.
Belki onlar tedavi edebilir ama yaşamaz dediler.
Bir kedi arabanın altında paramparça olmuş, ölmek üzere dediler.
Ben o gece beklemeden geç vakitte Ankara'ya gittim.
Bunu veterinere götürebilir misin?
Kediyi götürdüm. Kediyi orada ameliyat ettiler.
Ben de hemen yemeğimi yarıda bıraktım.
Ameliyatı 4-5 saat sürdü ve beline platin taktılar.
Daha önce kedileri seviyordum ama hiçbir kediye, bir hayvana falan böyle bakmıyordum, düşkün değildim.
Bu kedi orada aşağı yukarı 6 ayın üzerinde bakımda kaldı. 4-5 defa fizik tedavisi yapıldı.
Ben bu kediyi veterinere götürdüm.
Şu anda şükür biraz arka ayaklarında sıkıntı olmasına rağmen yürüyebiliyor, dedi.
Veteriner dedi ki bunu burada iyi edemeyiz. Sadece bir ağrı kesici iğne vurdu. Daha sonra ben bunu akşam Eskişehir'e özel hayvan hastanesine götürdüm. Orada iyileştiremeyeceklerini söylediler. Dedim bunu iyileştirebileceğimiz bir yer var mı dedim. Ankara'da, Çankaya'da Petko'da diye özel bir hastane var dediler. Orada birkaç tane ameliyat eden hocalar varmış, profesörler varmış hayvan hastanesinde. Belki onlar tedavi edebilirler dediler ama yaşamaz dediler. Ben o gece hemen beklemeden geç vakitte Ankara'ya vardım. Kediyi götürdüm. Kediyi orada ameliyat ettiler. Hemen ameliyata aldılar 4-5 saatte. Beline platin taktılar, çivi taktılar. Bu kedi orada aşağı yukarı 6 ayın üzerinde bakımda kaldı. 4-5 defa fizik tedavisi yapıldı. Şu anda biraz ayaklarında bir sakatlık var. Kendisini serbest bırakamıyorum. Serbest bıraktığım zaman bunu köpekler ya diğer kediler öldürebilirler. O korku olduğu için ben bunu günde 3 defa 4 defa salıyorum. Kontrolüm altında geziyor, havasını alıyor. Ondan sonra dükkanımın önüne bağlıyorum.
Kendisine iyi bir şekilde bakıyorum. O kedi bana hayvan sevgisini aşıladı. Şu anda 200'ün üzerinde günde sabah ve akşam mahalle aralarındaki kedilerin hepsine yem veriyorum. Onlara bakıyorum. Tüm hayvanları da seviyorum yani. Benim de tavsiyem bütün herkese, evinde artan yemekleri kimse dökmesin. Herkes eğer mümkünse bu sokak hayvanlarına versin. Onlar da aç kalmasınlar. Onlar da can taşıyorlar.